Evet. Telefona cevap vermem lazım. Müsaade edersen sevinirim oğlum. Efendim.
Ben dedim sana karın çıktı bu işin altından da. Ama kimse bana inanmıyor ne hikmetse. Mehmet hala annesinin peşinde anneciğim anneciğim diye. Aslı burada ne halde hiç düşündünüz mü siz? Kız ağlamaktan mahvoldu. Ama varsa yoksa siz. Bana bak Ziya. Karına hakim olacaksın. Yeter artık. Ne gerekiyorsa yapacaksın. Karın bize zarar veriyor.
Alanur. Bir daha sakın benim evime gelip ailemi karıştırma. Bu evde hiç kimse, hele karım Seher böyle bir şey yapmaz.
Seher ölen çocuğun evinden çıktı. Hala Seher böyle bir şey yapmaz. Ben tanıyorum karını. Hayır efendim, sen tanımıyorsun karını. Karın neler yaptı zamanında? Aslı'ya ne zulümler etti? Hani nerede senin adaletin? Nerede senin dürüstlüğün? Ah tabii pardon. Siz dünyanın en dürüst, en hatasız, en pamuk ailesisiniz değil mi?
Alanur, laflarını tart da konuş. Altında ezileceğin laflar etme.
Tartmıyorum efendim, ne olacak? Aa yeter be. Biz ses çıkarmadıkça iyice tepemize bindiniz. Çamaroğlanına döndük kızımla ben. Varsa yoksa siz. Karşınızdaki kırılıyor mu, dökülüyor mu sizin umrunuzda bile değil. Senin adalet terazin böyle mi çalışıyor? Ha karşındakini kır, dök ama ailene gelince ha, o zaman çalışsın senin adalet terazin. Bana bak Ziya. Daha önce de söyledim. Bana yaptıklarımı kızıma yapamayacaksınız. Ben buna izin vermeyeceğim.
Alanur.
Abla kurban olayım, beni affet. Abla. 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 Affet. Abla, abla ne olur beni affet. Bak ben, ben sensiz yapamam abla. Benim başka kimsem yok. Tamam sana söz veriyorum. Bak sana söz veriyorum. Yemin ederim gideceğim karakola, her şeyi anlatacağım. Bedeli neyse ödeyeceğim ama ne olur beni affet abla, kurban olayım abla.
Ne olursun. Ne olur.
Hayır, anlatmayacaksın. Bütün bunlar bir kazaydı dedin. Adam kafasını çarpmış, öyle dedin.
Abla ben, ben öyle bir şey yapmam ki. Ben kimseyi öldüremem.
Ee o zaman? Gidip her şeyi anlatırsan Mehmet'le Ziya seni burada tutarlar mı? Bu evde tutarlar mı? İkisi de öldürür seni. Senin yaptıkların yüzünden oğlumun katil olmasını istemem. Kendine gel. Bu olayın üzerini örteceğiz. Ne seni ateşe atarım, ne de ailemden birinin başına bela gelmesini isterim. Bundan sonra sen de Hatice de benim sözümden çıkmayacaksınız.
Söz.
Bütün bu olanlar aramızda sır olarak kalacak mezara kadar. Duydun mu beni? Duydun mu?
Duydum. Duydum abla. Abla ben senin hakkını ödeyemem. Abla ben senin hakkını ödeyemem.
Peki. Şimdi beni iyi dinle.
Niye böyle oluyor abla?
Neden hep en zor olan bizi buluyor?
İnsanların hayatlarına bakıyorum. Çok böyle sıradan yani. Evlilerse eşleriyle tatile gidiyorlar, fotoğraf atıyorlar. Çarşafları kim değiştirecek diye kavga ediyorlardır herhalde.
İtalya'da okumuş, adam da öldürüyor. Mafya değilim diyor, korumalarla geziyor. Neden ben normal bir insana aşık olamıyorum ki?
Niye hep ben alttan almak zorunda kalıyorum?
Annem haklı. Bizden hiçbir şey olmaz. Biz çok farklıyız.
Sen kimden bahsediyorsun?
Mahmut'tan.
Sen şunu bir bana en başından anlatır mısın?
Bu hep benim anksiyetemi tetikliyor abla.
O ne kız?
Kaygı bozukluğu. Misal bu bardağı görüyorsun değil mi?
He, görüyorum.
Elimde duruyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama sanki her an düşecekmiş gibi kaygılanıyorum.
Neden?
İşte neden değil mi? Neden? Hiçbir sebebi yok. Duruyor işte bardak elimde. Güvendeyim, sıkıntı yok. Ama ya düşerse diye içim içimi kemiriyor.
Allah Allah. Çok değişik bir hastalıkmış.
Çok psikolojik bir hastalık.
Vallahi Allah bizim aklımızı fikrimizi korusun, ne diyeyim.
Seher Hanım'ınkini kim koruyacak?
Zaten bu evde kadının bir katil damgası yemediği kalmıştı.
Nevzat Bey mi yapmış?
Şşş, duyacaklar zaten her yerdeler.
Çok sıkıntı. Biz de tehlikedeyiz.
Bak böyle dedin. Benim de anksiyetem tuttu. Bunun ilacı milacı bir şey yok mu Allah aşkına?
Çok tehlikeli, çok sıkıntı.
Anne.
Konuştun mu karınla? Bana katil diyen karının ayağına kadar gidip onu ikna etmek için değil mi döktün?
Anne yapma böyle.
Sen benim ilk göz ağrımsın. Seni doğurduğumda daha on dokuz yaşındaydım. Anneliği ilk seninle tattım. Beraber büyüdük sayılır. Dünya bir yana, sen bir yanaydın ama...
Ama deme. Ne olur ama deme.
Ama sen beni yıkıp geçtin. Bana Aslı'yı seviyor musun diye sormuştun ya.
Evet. Sen de Aslı iyi bir kız demiştin.
Şimdi öyle düşünmüyorum. Aslı annesi gibi saygısız ve haddini bilmeyen biri.
Anneciğim. Senin saygısız dediğin benim karım. Aslı yanlış yaptı. Ama gerçek düşünceleri değil bunlar. Bir anda verilmiş tepkiler. Oturup düşününce pişman olacak yaptıklarından. Ya benim karım, ben tanıyorum karımı.
O zaman pişman olduktan sonra girebilir bu eve ancak.
O ne demek?
Demek istediğim şu. Ya Aslı gelip herkesin önünde benden özür diler ya da bir daha bu eve giremez. Ama ben karımın yanında olacağım diyorsan kapı açık, karar senin. Hakkımı sana helal etmem.